var, yumurtlama bozuklukları yaşıyor bu kadın. 50 yaşında bazı hastalıklar ortaya çıkma olasılığı söz konusudur. Dolayısıyla böyle yumurtlama bozukluklarında eğer gebelik istiyorsa hastamız gebeliğe yönelik tedaviler planlanır. Eğer gebelik istemiyorsa da daha düzenli adet görmesi için dışarıdan hormonlarla eksik olan hormonu, vücutta eksik olan hormonu yerine koyma tedavileriyle biz bu sorunların görülmesini önleyebiliriz.
Yani bu sadece bebek için değil, hastanın kendi sağlığı için, ileriki yıllardaki sağlığı için.
Sadece bebek için değil tabii. Tabii kesinlikle yani hastalarımıza şu mesajı vermemiz lazım. Siz gebe kalsanız, gebe kalıyor olabilirsiniz veya çocuğunuz olabilir, çocuk istemeseniz bile eğer siz geç adet görüyorsanız mutlaka hekime başvurun. Çünkü bunun ileride oluşturabileceği sağlık sorunlarını önlemek için tedavi almak zorundasınız. Bu konuda hastalarımızın uyanık olması lazım.
Evet.
Sadece gebelik açısından değil.
Değil. Evet hocam, ben sorularımıza devam etmek istiyorum. 34 yaşındayım, 7 yaşında bir oğlum var. 2 yıl önce bir dış gebelik operasyonu geçirdim. 2 yıldır korunmadığım halde hamile kalamıyorum. Önerileriniz nelerdir? Teşekkür ediyorum hocam demiş.
Evet. Şimdi tabii hastamız bir şanssızlık yaşamış, bir dış gebelik geçirmiş. Tabii dış gebelik dediğimiz olay gebeliğin genellikle tüplerde yerleşmesi olayıdır. Gebelik büyür, tüp yeterli bir ortam sağlamaz o büyüyen gebeliğe. Dolayısıyla tüpte hasarlar oluşur. Yırtılmalara, iç kanamalara kadar varan hasarlar oluşabilir. Tabii bu hastamızda görünen şu ki sanki tüplerinde bir problem var. Dış gebeliğin nedeni ve bundan sonra gebe kalamamasının nedeni tüplerdeki oluşan o hasardır. Önceden bir enfeksiyonla bir problem olmuş olabilir tüplerde, o dış gebeliğe yol açmıştır. Dış gebelik ameliyatından sonra yine tüplerde bir hasar söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu hastamızın bir rahim filmi çekilerek tüplerinin durumunun <clears throat> anlaşılması gerekir. Eğer tüplerde bir tıkanıklık varsa ona yönelik tedaviler ki genellikle uygulanan tüp bebek tedavileridir. Ama tabii hastamızın bir dış gebelik geçirdiği için bir sonraki gebeliğinde de dış gebelik geçirme olasılığı da söz konusudur. Bu açıdan da hastanın dikkatli olması gerekir.
Evet hocam, tekrar bir sorumuz var. Hemen onu da size aktarmak istiyorum. 24 yaşında 3 yıllık evliyim demiş hastamız. Evlendikten sonra eşim korundu. 6 aydır korunmuyoruz. Benim adetlerim düzensiz, bir de tüylenmelerim olmaya başladı. Ne önerirsiniz demiş.
Evet. Şimdi tabii bu hastamızın adetleri düzensizleşmiş ve tüylenmeye başlamış. Bu polikistik over hastalığının işaretidir. Hastalarda erkek tipi tüylenmeler, kıllanmalar olabilir. Çenede işte olabilir. Üst çenede, alt çenede olabilir kıllanmalar. Vücutta göğüs aralarında kıllanmalar olabilir.
Bir de adetleri gecikebilir bu hastaların. Şimdi tabii 6 aylık süre aslında erken bir süre. Hastamızın yaşı da uygun. Dolayısıyla bu hastamızın yumurtlama günlerinde birliktelik önererek bir 6 ay daha beklemesini öneriyorum ben. Yumurtlama günleri de tabii hastamızın adetleri düzensiz olduğu için bunu çok da öngöremez. Ne zaman yumurtluyorum çok onu fark edemez. Bence bir 6 ay daha beklemek lazım. 6 aydan sonra bu hastamızda polikistik over hastası olduğu için ve yumurtlama bozukluğu olduğu için yumurtlamayı artırıcı ilaçlarla bu hastalar tedavi edilebilir.
Tedavi edip uzun bir süreç midir hocam bu?
Bu tabii tedavi hastanın vereceği cevabı önceden çok fazla öngöremiyoruz.
Cevabı.
Bazen ilk tedavide hastamız gebe kalabilir ama bazen 3. 5. tedavilerde hastalar gebe kalabilir. Tabii burada hastanın yaşı çok önemli. Eşinin sperm kalitesi, sayısı çok önemli. Tabii tedavinin önce basitten başlıyoruz tedavilere. Daha sonra giderek dozu artırarak daha karmaşık tedavilere geçiyoruz. Bunlarla da yanıt alamazsak aşılama tedavileriyle, bunlarla da yanıt alamazsak direkt tüp bebek tedavisine doğru hasta gidebilir.
Peki hocam kilonun hamile kalmada olumsuz etkisi var mıdır?
Evet. Bazen polikistik over hastalarımızda bu adet düzensizliğiyle ve kıllanmayla birlikte kilo artışı da görülebilir. Adetleri düzenli olsa bile bu hastalarımızda kilonun olumsuz bir etkisi vardır. Hem kilo hem adetleri seyrek olan hastalarda eğer zayıflarlarsa yumurtlamanın daha iyi olduğunu ve daha kaliteli olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla obezitenin ve kilonun gebe kalma üzerine olumsuz etkisi vardır. Dolayısıyla bu hastalarımıza önerimiz hem egzersiz ve diyetle birlikte normal kilolarına geldikten sonra gebe kalma olasılıklarının daha da yükseleceğini söyleyebiliriz. Üstelik kilolu gebe kalındığı zaman gebelik sırasında da ortaya çıkan bazı problemler olabilir.
Problemler.
Dolayısıyla ideal kiloda gebe kalmak, tabii bu her zaman mümkün olmayabilir ama mümkün olduğunca hasta diyetiyle, profesyonel bir yardımla, egzersizle, düzenli egzersizlerle bu sorunu aşabilir.
Kiloyu da kontrol altına almak gerekiyor.
Dolayısıyla gebe kalmasında da bir sorun olmayabilir.
Hocam bir de programımızın başında düzenli ilişkiden bahsettiniz. Peki bunun belirli hamile kalmanın belirli günleri var mıdır?
Şimdi şöyle, düzenli adet gören bir bayanda genellikle yumurtlamayı biz 30 günde bir adet gören bir bayanda yumurtlamayı genellikle biz 14. 15. günde olduğunu tahmin ediyoruz. Dolayısıyla bu yumurtlama günlerinde daha sık birlikte olunca, yani örneğin adet başladıktan sonraki 13.
14.
14. günle 18. gün arasındaki o dönemde sık birliktelik gebelik şansını daha fazla Artırmaktadır. Dolayısıyla gebe kalmak isteyen hastalara biz bu dönemde daha sık birlikte olmasını 14-18, tabi düzenli adet gören hastadan söz ediyoruz, kalması, bu birlikte olmasını öneriyoruz.
Yani bu 3-4 günlük dönem çok önemli.
Evet.
Evet.
Tabii bu takvim yöntemi deniyor. Bazen bunu korunma yöntemleri olarak da öneriyoruz. Çok tabii etkili bir korunma yöntemi olmamakla birlikte bu dönemlerde eğer korunma istiyorsa, üstüne basarak söylüyorum, çok etkili bir yöntem değildir takvim yöntemi. Bu yumurtlama dönemlerinde ilişkide bulunmamasını istiyoruz gebe kalmak istemeyen hastalara da.
Hastaların. Evet.
Tabii çok güvenilir bir yöntem değil, onun üstüne basarak da söylüyorum.
Değil. Evet. Hı hı. Evet, hocam kısa bir aramız olacak. Haber saati gelmiş. Ardından tekrar biz burada izleyicilerimizin sorularını yanıtlamaya çalışacağız.
Memnuniyetle.
Evet sevgili izleyenler, şimdi kısa bir aramız var. Haber bültenimiz saat 14 haber bültenimizde ekranlarda olacağız. Ardından tekrar karşınızdayız.
Hafta sonu yapılan temayül yoklamasında parti teşkilatından tam destek gören AK Parti Manisa Milletvekili aday adayı Sait Han Bakşi, Manisa'da esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. İzmir Caddesi'nde esnaf ve sanatkarları dükkanlarında ziyaret ederek tek tek tokalaşan Bakşi destek istedi. Ziyaretlerde her zaman esnaf ve sanatkarların yanında olacağını, telefonlarının 24 saat açık olacağını taahhüt eden Bakşi, ekonominin işleyişine büyük katkılar sağlayan esnaf ve sanatkarları asla unutmayacaklarını söyledi.
Biz halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanarak yola çıktık. Milletimizin her bireyine, her kademesine, sivil toplumun her sesine ulaşmaya çalışıyoruz.
Ben milletvekili olmak için yola çıkmadım, milletimin vekili olmak için yola çıktım, halkımın vekili olmak için yola çıktım. İnşallah bu ziyaretlerimi milletvekili seçildikten sonra da sürekli olarak halkımızla iç içe olacağım, sivil toplumun sesiyle iç içe olacağım. Ben onlardan biriyim, onların sesi olmak için de bu yola baş koydum.
Esnaf ve sanatkar ziyareti sırasında sokaktaki vatandaşlar da Bakşi'ye destek verdiklerini dile getirerek çıktığı bu yolda başarılar diledi. AK Parti Milletvekili aday adayı İdris Avşar'ın sivil toplum kuruluşlarına ziyareti Manisa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile devam etti. Birlik